Gerçekten çok güzel bir şey oldu. Hani bu bizim Tepecik için demeyeyim de yani Seferihisar'ın bu çıkışını çok güzel bir görüntü yaptı en azından. Ha, akşam oldu mu serinle çoluğunu çocuğumuzu alıyoruz, gidiyoruz. Ha, güzel bir şey olduğu için. Yani şimdi buna bakınca tabii ki yapılan bir şeyin kötü olacağını hiç zannetmiyorum. Hani bir şey yapılan bir şey kalır yerinde. Yani kalıcı olması önemli.
Hepimiz gidiyoruz oyuncaklara. Çok güzel. Eskiden böyle bir şey yoktu. Bu yeni park çok güzel oldu. Sağ ol, teşekkür ederiz.
İşte ben bu parkı çok beğendim. Çok güzeldi. En çok da oraya gidiyorum oynamak için. Arkadaşlarımızla hep oraya gidiyoruz. Bizi her akşam oraya gidiyoruz. Bizim için o park çok eğlenceli, çok güzel. Biz o parkı çok sevdik.